Ortaya gitti. Ayın üçlü şu an kambur pususu.
Ambır.
Yes.
Tambure.
Abi bilmiyorum deme. İngilizce'de pusucu deme.
Ambır güzel mi?
Sen ciddi misin?
Yes. Harika.
Yok. <laughs> Ya bu çocuk beni bitirecek ya.
Arapçada ne demek peki?
Ee, ne yapmasını bilmiyorum.
Kanka Ersin. Yes, are you doing?
Onu vurabiliyorum da. Ya hasar veririm büyük ihtimal ona ya. Aa.
Oo, üç attım Yunus.
Orada mıymış?
Efendim üç katlı baygın da şuradakilerin canı yok ya.
O tek başına değil mi?
Ya neden yelek yok ya?
Aynen bu tek tek.
Tamam bitirmeyin ha. Kanka bitirmeyin. Belki oynar ya.
Ha geliyor buraya doğru. Abi şurada şurada vurursun ha.
Tamam gelirse ölür o. Tamam tamam gelsin, geçsin.
Biri zıplıyor.
Geçsin o. Karşı.
Yunus sakin ol tamam. Yunus sakin ol.
O zıplıyor da bak bak abi şunu vursana.
Ha
Sen kafayı sıyırmışsın.
O nasıl kıyafet lan?
Abi son bir. Basalım istersen.
ben ben de vurabiliyordum.
Çek.
Yunus helal.
Ben de hepsini vuramadım.
Yunus ilk oyundaki acısı çıkartıyor değil mi? Öldü.
Yunus sıra ilk, ilk bire mi?
Adam gidiyor ya vurmadım.
İlk bir.
Arap mı bu Yunus?
İlk bir herhalde.
Bilmiyorum.
Arkaya mı atladı? Ne yaptı?
Bilmiyorum şu ikinci kattan geri at.
Adım adım ilk bire doğru.
Beyler ses alan var mı?
Yok kanka. Belli ya nereye kaçtı. Tek başınasın.
Daha bekle otuz
Burada burada.
Bu bayıltıp bitirir.
Ses aldım ben. Ha burada bir yerde. Ha tamam. Aa bunlar Türkmüş lan.
Aman aman altı x.
Bir tanesi yani Türkçe isim ve bayrak. Diğerleri öyle değil de fark ettiyseniz.
Yok bir tane F F diye biri daha vardı abi otur.
Black falan.
O Yunus verdi.
Aha ses.
Sağda.
Solda.
Sol mu?
Botçuk abi.
Abi fişek attılar fişek.
Botçuk.
O, o bot bir işaret abi. Bir şey de onların için.
Black nerede ya öyle?
Dayanamıyorum bu nasıl bir ses?
Kong'unki daha kötü ya. Bayağı ses çıkıyor ondan. Bunda hiç olmazsa ara sıra. Benzin basayım mı? Bastım.
Araç yok galiba. Arkada ses.
Aha bir bot da.
Nerede?
Oo altı x
Lan bot mu o?
Oo.
üç komp. Oo.
Bu ne diyorsun?
O güzel güzel güzel.
Gabriel.
Oo.
Güzel akıyor.
Oo abi başladık. Tamam yeni başladık.
Aa drop ne oldu? Heh geliyor.
Geliyor.
Tamam.
Önümüz abi. Oo yanlıyoruz.
Eyvah. Senle sağdan açılalım kardeşim.
Abi inşallah o tepeye atmamıştır.
Aa kapı aç. Kapı açılmış beyler.
Ses araç. Kaçıyor mu?
Araç aldı gidiyor. Aynen. Bize doğru geldin orada.
Kanka gelmen lazım. Çabuk çabuk çabuk.
Aa çok iyi abi burada hepsi.
Baydım onu.
Keklikler.
Aa! Nerede, evde mi?
Bir baygın. İki baygınları var şu an.
Aa bombam yok, bombam yok.
İki baygın. Bomba bende de yok.
Mehmet abi şurada adam mı?
Molotof var.
Yok o şey araç.
Ha, kesin ben öleceğim ha.
Abi burada beşler var ha.
Neredeler? Aha.
Abi kaldırmış kaldırmış.
O baygın var.
Abi
Abi şuradalar. Bir bomba varsa. Abi dikkat çek.
çatıda.
Yanındayım kardeşim.
Surprise!
Ha kapının arkasında cam basıyor herhalde bak şurada bir yerde.
Burada değil.
Olabilir.
Nasıl lan?
Ha bir alt kata atlıyorum ben.
Orada olmasa abi. İkisi de burada.
Ha, burada.
Ay alt kat alt kat.
Helal.
Yarası var.
M K var.
Evet, tamam.
Aldım M K'yı. Çipet.
M iki yüz var.
Çipet mi o?
Evet.
Flexible.
Verdin.
Kardeşim.
Abi sekiz var isteyen varsa.
sekiz var.
Hmm, görmüyormuş.
Aynen sekiz var yukarıda. M yedi, M dört her şey var. M iki yüzü aldım mı ya? Aldım.
Aldın. M iki yüzü görmüyorsun abi. Evet.
Ver gidelim. O daha mı iyi?
Abi desen ne yok Allah aşkına.
Yakıtı.
Bu kötü abi.
Tamam o zaman bununla devam.
Bu iyi. Buna basıyorum. Hadi Memo. Oo.
Smoke'ları
Bugün
Oha ya.
topluyorum kardeşim.
seni bekliyorum. Ha, killer gitti.
yirmi bir.
Ersin Yekin.
Selamünaleyküm. Helal abi. Aleykümselam. Basıyor abi.
Nasıl? Burası değil ya.
Solda abi.
Öldü. Hah.
Sol.
Heh.
Oo kalabalık.
Aldın. Aldın.
Aldın abi.
Araçtan bayıldı abi. Baygını alsana.
Araçtan bayıldı aynen baygın.
Orada burada yere atmış abi, yere atmış.
Ne oluyor lan? Bir kaldı.
Biri uzaktan sıkıyor.
Ağaç arkasında mı? Nerede bu?
Biri uzaktan attı ama.
üç olabilir mi? Bunlar.
O dörtler abi zaten.
Aynen.
On silahını.
Hmm.
Hadi gidelim. Let's go. Siz bunlardan birini baymadınız mı zaten beyler? Öyle olmadı mı? Birini baydınız sanki.
Araç araç abi. Sol.
Tamam mı?
İlk, ilk başta giderken mi diyorsun abi?
Aynen.
Sağ tarafa gidiyor abi.
Onu baydık herhalde. Biri de düştü.
Abi iki.
Sonuncuyu da sen vurdun herhalde.
E, üç vurdum ben.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm kardeşim. Lan adam ezildi lan.
Oha.
Dur çıkamadım. Bir dakika.
Küçük odada.
Küçük oda derken.
Kanka gel pencereden atla.
Şurada.
Peki. Hadi bak.
Thank you.
Bak şimdi nasıl oldu biliyor musunuz beyler? Ee, siz birini baydınız değil mi? Sizden biri birini düşürdü bunlardan. Ben öyle gördüm.
Aha.
Tamam. Bir tanesi yere düşmüştü. Oğlum ben baygını mı öldürdüm orada yoksa?
Aynen baygına vurdum. Kill geldi sana.
Ha. Yok öyle değil. Düşen değil. Düşenin dışında iki kişi yerde yatıyor sanki.
Abi
Ben öyle gördüm. Onları vurdum.
balonum yükseldi.
Oo, balonu patlatabiliyor muyuz?
Aa, adam var.
Balonda mı?
İşte kaçalım. Gel gel, bir şey olmuyor galiba ya.
Bitti.
Değil mi?
Yok şimdi adam gözüküyor.
Buradan acaba görür mü?
Çantası mantası gözüküyor da.
Ya ne saçma bir şey ya. Oraya çıktım mesela. Alan burada bitse bile kardeşim sen orada inemezsin ki ya. Silah da alamıyorsun onun içinde.
Yani bak şurada araç var.
Aa kanka kıpırdama var ha. Adam uyandı büyük.
İki kişi o zaman abi.
Hiç söylüyor.
Kaldırmamış herhalde abi o ya.
Olacak mı? Hadi gidelim. Tek başına mı çıktı ya?
Abi balona sıkak patlamaz mı?
Yok denedim.
Aynen patla. Sen sikmeye devam et.
Abi bir şey daha at istersen.
Alt tam altlarında beklememiz yok mu?
O R P G olacaktı var ya.
<laughs> Aa, adam adam.
Nerede?
Bot değil mi?
Bug'in üstünde var.
Aha bak A F K A F K.
Oo tertemiz tertemiz.
Kalkmış abi.
Nasıl abi?
Abi üstte sıkacak.
Soldan koşan var. Uy bu ne?
Nerede?
Öyle koşan vardı sanki, ben öyle gördüm.
Aa headshot yedi ha.
Bug'dan işlemiyor ya. Sıktım bayağı vurdum da.
Headshot yedi benden.
Ondan değil mi?
Gidelim o zaman. Aracı alsana Memo.
Aa burada burada. Hasan gel.
Info.
Ya, aracı arkasında.
Vur vur.
Bak geliyor.
Buna mı diyordun acaba?
Aynen abi.
Yakındaki buydu.
Yukarıdakinin kili gelmedi. Ah! Bir dakika, kafası mı görünüyor onun?
Gözüküyor da.
Yok.
Kafa değilmiş o.
Benzin bitti beyler.
Kafa değilmiş.
Ya Memo ya.
Ah be Mehmet abi.
Bu adamları bekleyelim kanka. İki tane kill var burada gel.
Üzümlü Memo.
Kimi acaba?
Zaten adam kalmadı. iki iki. Bay, bayılttık kaldırdı ya.
Kesin info mu bak Memo? Kesinse söyle.
Net info net. Üç bile olabilir ha.
O ne zaman iniyor?
O alan dışında kalınca mecburen inecek.
Peki biz ölürsek?
Bak şimdi ona ne yap? Demiyordu değil mi? Farklı nokta.
Bak yakıt var burada.
Buradan bomba atıp oraya götürsem var ya.
Yok ya, bomba yok. Aslında yetişiyor gibi ama.
Ayak sesi gitmez herhalde ya. Ah oğlum.
Aa, kendisi attı ya.
O imkanı yok oraya bomba. Bomba.
Var var.
İmkanı yok. İmkansız.
Aa, adamlar loot bırakınca burada kalıyor ha.
Kesin info mu?
Neden patlamıyor?
Ersen bir planör bulalım mı? <laughs> Şuna bir yükselip vuralım.
Haritada var mı? Yok.
Bir motor var, ben bakayım. Bir bulursak var ya yükseliriz ha. Lan iki tokat.
Gel gidelim. De neyle değil mi?
Fazla yükselmiyoruz.
Abi yakıt basıyorum.
Var mı? No.
Aynen.
Let's go.
Alan burada. Kanka adam kalmadı zaten.
Ya Memo ne diyorsun ya?
Ne diyorsun lan?
Bunların ikisini alalım. Bunlardan hariç bir kişi kaldı.
Alırız sonra ya. Aynen şu hangar var ya.
Abi araban çok kötü ya.
Ya bence bunları bırakmayalım kanka ya.
Gel gel.
Bence de.
Diğer de, diğerleri de ikili ya da üçlü bir ekip kanka.
Sonra alırız ya. Yunus
Banko.
Matematiğin çok iyi Memo. üç kişi kaldı zaten.
Hangar da büyük ihtimal ya.
Oğlum bu ne böyle havada duruyor?
Tamam.
Bunlar ne beyler? Siz görüyor musunuz? sekiz x.
Aynen aynen.
Oo Memo.
Adamlar atıyor herhalde ya.
Açmamışım.
Ha, Godzilla'yı kapatsak mı ya? Ben kapattım biliyor musun? Dikkat dağıtmasın diye.
Kapatalım bunu.
Araba araba.
Ah.
Araç araç.
Beyler lastiklere çalışalım.
Abi bir kişi araba sürüyor. Görev var herhalde.
Ne yapıyor? Adamı biz
Tamam çok güzel.
Ne
hareketlendirdik ya.
Tamam balondakileri bırak.
kardeşim.
Kanka balondakileri fake atalım. Gidiyormuş gibi yapalım, tamam mı? Balon inerken direkt alalım.
Onlar inmez. Onlar inmeyecek. Alan da orada bitecek, onlar kazanacak.
Abi ben full balonu kesiyorum.
Lan bu ne ya? Dibinde adam ölmüş.
Abi. Abi sekizi bırakmıştım ya. altı vereyim mi?
Aldım aldım.
Tamam. Flexible.
Aslında motorla...
Balon iniyor iniyor.
Ne?
İniyor iniyor.
İniyor mu?
Abi uç uç.
Aa iniyor abi.
Kardeşim hayırdır?
Oo biraz...
Abi direkt kafa atalım yoksa yükselir direkt ha.
Alan dışı ya. Alan dışı ya hemen şey... Geldim işte dostum.
Selamünaleyküm.
Bu adama bir şey olmuyor. Bu adama bir şey olmuyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Abi
üç kişi, üç kişi, üç kişi.
Tamam tamam, bende bende rahat ol.
abi gel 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 gel.
Onu aldım, onu aldım.
Arkada, arkada.
Helal olsun.
Bana doğru bir...
Gelmiyor ki.
Evet evet. Arkada adam. Aynen aynen. Ersin abi. İkisi orada.
Ha.
İkisi orada.
Abi içinde adam var.
Cenaz.
Aynen aynen.
Lan dört bunlar o zaman.
Ersin.
Geldim geldim.
Ya gel vur
Ersin abi gelmen lazım.
Dört dört.
Aynen.
şunları ya.
Tamam.
Evet abi buraya. Aa ne oldu?
Bomba.
Allah.
Çıktı abi.
Tamam.
Helal be işte.
Helal.
On dolar dört.
Aa son mu?
Ah be.